Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ne yaptım, ne ettim? Hepsini bir önceki videoyu kapatırken söyledim ama yeniden başlayayım. Bu ev bu hale nasıl geldi? Ben ne yaptım? 10 gün boyunca <laughs> arkadaşlar hiç video çekmedim. Belki de 10 günü geçti şu an. 10 gün boyunca da böyle nasıl söyleyeyim parça parça videolar vardı. Sonra ipin ucu bir kaçtı. Bir daha hiç video çekemedim. Hatta YouTube'u bırakmayı falan düşündüm. O kadar böyle. Sonrasında atmamaya karar vermiştim. Çekip yüklemeyecektim. Sonra şöyle evin halini görünce dedim ki güzel bir video serisi gelir. Ve <laughs> güzel video serisi dediğimde bu dağınık evimi temizliyorum videoları. Kameranın karşısında konuşmayı unutmuşum. Sonra dedim ki çamaşır odasına girdim. Orada videoyu işte size çamaşır katlarken durumu anlattım. Sonra dedim ki ben bu evi bu akşamdan toplamaya başlayayım. Çünkü önümde 3 günlük bir tatil var. Anca bitiririm. Ev temiz bu arada, dağınık olduğuna bakmayın. Temizliğini hiç aksatmadım. Hatta bu 3-4 günlük mevzumu. Aynen 4 gündür falan. Çünkü daha öncesinde iyiydim. Sürekli yattım. Ev hiç dağılmadı. Misafirim geldi. Yine böyle dağılmadı. Bayağı misafir falan da ağırladım yani bu süreçte. Ama şu 3-4 gündür elime hiçbir işe sürmedim. İnanın. Birazcık mental olarak kendimi iyi hissetmediğim bir dönemdeyim zaten biliyorsunuz. Tyson'dan sonra böyle evde bir boşluğa düştüm. Onun da bu halde etkisi var. Sonra dedim ki artık yeter, toparlan, <laughs> bırakma kendini ve işlere başlayacağım. Şimdi çamaşırlarla debeleniyorum. Onu bitireyim, ondan sonra diğer odalara yarın geçeriz. Şimdi arkadaşlar Hakan'la Nilhan markete gitmişlerdi. O yüzden yoklardı. Onlar gelince de konuşmam bölündü. Ben bu odaya tekrar geri döndüm. Bu odadan devam edeceğim. İnşallah kürencekleri şöyle sepete koyayım da <laughs> şey olmasın. İnşallah dediğim gibi bu odayı bitireceğim ve buraya artık çamaşır falan koymayacağım. Ona karar verdim. Çünkü böyle bir oda olunca buranın kapısını çekince de işlerim bitmiş gibi hissediyorum ama asla öyle değil. Biliyorsunuz ben önceden bu işlerimi şey yapardım. Yatak odasına götürürdüm, orada yapardım. Yani çok nadir yatak odam dağınık kalırdı. Efendim anneciğim. Getir. <laughs> Bugün Nilhan'a da Hayati amcası böyle bir Dyson almış küçük. Getir de gösterelim. Oradan görünmüyor. Şöyle bildiğiniz benzetmişler bizdeki V8'i. Nilhan da bunun heyecanıyla yanıp tutuşuyordu. Al bakalım. Güle güle kullan.
Sese bak.
Çekiyor mu? Vay. <laughs> Ne anlattığımı da unuttum.
Ha neyse, bu odayı ortadan kaldırmayı planlıyorum arkadaşlar. Yani eğer burası çamaşır odası olmaya devam ederse benim işim hiç bitmeyecek. Çünkü ben diğerlerini kaldırmadan tam yerleştiriyorum. Yeni bir makine çamaşır çıkıyor. Yeni bir ütü çıkıyor. En başa sarıyoruz. Buraya sadece eskiden olduğu gibi ütülerimi getireceğim. Ütüler dışındaki çamaşırları buraya getirmeyeceğim. Artık havalar güzel. Arka balkona koyacağım. Orayı da bir temizlemem lazım. Yarın büyük ihtimal orayı temizlerim. Ondan sonra ne onun ismi, işlerime devam ederim. Ütülenecek de yaz geldiği için artık benim bir sürü çamaşırım olur. Biliyorsunuz ben yazları çok ütü yapıyorum. Kışın da o kadar ütüm olmuyor. Kazaktan vesaireden dolayı. Şimdi dediğim gibi ben bu çamaşırları bir halledeyim. Çok konuştum. Uzun süre karşınızda olmayınca anlatacak <laughs> şeyler de birikti. Yani diyorum ya, hayatıma çok fazla değişiklik yok ama yine de böyle bana bu süreç iyi geldi. Baktım olmuyor bu YouTube işi. Bırakabilirim yani. Bunu düşünüyorum artık. Çünkü 10 gündür atmadım. Böyle kendimi de iyi hissettim. En son bana bir yorum gelmişti hatırlarsanız. O yoruma hiç takılmadım bu arada, onu bir söyleyeyim önce. Kadının bütün yorumları bana o şekildeydi. Daha önce de hiç cevap yazmamışım. Birazcık da o rezil olsun diye o şekilde paylaşmak istedim. Bunu da buradan söyleyeyim bu arada. Diyorum ya, böyle insanlara sessiz kaldıkça hadlerini iyice aşıyorlar. Benim canımı da o sıkıyor açıkçası. Hadsiz diyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Onun ne dediğinin hiçbir önemi yok benim nazarımda da. Öyle.
Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Vallahi bugün hava güzel. Ondan sonra ben güneş enerjisiyle çalıştığım için artık dedim daha fazla bu temizliği erteleyemem. Evin halini de gördünüz. Dün akşam ütülerimi bitirdim. Ondan sonra katladıklarımı yerine yerleştirdim. Hediye paketleri, ambalajlar vardı. Onları falan düzenledim. Velhasıl işler bitti. Yani işler bitti dediğim o oda bittikten sonra her iş biter. Sabah da kalktım. Ondan sonra kahvaltımızı yaptık. Ne yaptım? Dur hatırlayayım. Ha, arka balkonu yıkadım. Arka balkonu temizledim. Oraya artık çamaşırları çıkartacağım. O odayı dediğim gibi iptal edeceğim. Orada sadece ütülerim olacak. Şimdi kendime bir kahve yapmaya geldim. Şimdi arkadaşlar en çok gözümde büyüyen yer salonla oturma odasıydı ve en toplu yerim de orası. Ama gözümde acayip büyümüştü. Neyse ki orayı bitirdim. Bir tozları kaldı. Kettle'ın dışı da yağ olmuş. Neyse anlayacağınız Orayı bitirdim ya, artık buralar kolay, geri kalan yerler çorap söküğü gibi gelir. Bir de Nilhan'ın odası sıkıntı. Orayı ne yapacağız hiç bilmiyorum. Bakarız artık o duruma göre de. Şimdi ben bir kahvemi içeyim, sonra işlere devam edeyim. Arkadaşlar ben evi düzene soktum. Yerleri süpürdüm, sildim. Şimdi bir ebeveyn kaldı, orayı yapacağım. Bir de lavaboları ovacağım. Bugün kuru fasulye vardı, onu ıslatmıştım, pişirdim. Pilavı da yapacağım biraz sonra banyoları hallettikten sonra. Yoruldum, çok yoruldum. Bu saat oldu. Tozlar yarına kaldı herhalde ya da akşam başarabilirsem yapacağım. Bir an önce çöpleri falan çıkartmak istiyorum. Şöyle yumuşatıcım bitmiş. Son yumuşatıcıya geçmişim. Yumuşatıcı almam lazım. Bir de makyaj ürünlerinden bitenler var. Onları da bir ayıklayayım. Ondan sonra artık temizliği bitiriyorum. Size de evin son halini göstereyim.
Arkadaşlar burayı tümden bitirdim. Şükürler olsun. Çıkıyorum. Şimdi ebeveyn banyosunu bu şekilde temizleyeceğim. Tuvalet falan da oldu. Nilhan bu banyoyu kullandığı için dolap kapakları falan hep su izi olmuş. Onları da sildim. Burası beklediğimden çabuk bitti. İnşallah ebeveyn banyosu da öyle olur. Orası bayağı bir dağınık çünkü. Valla ebeveyn banyosu da beklediğimden kolay oldu.
Yani zaten haftalık orayı topluyorum yani mecburum. Çünkü dağıtıyorum <laughs> işe giderken yetişeceğim diye. Şöyle bir rimelim vardı. Maybelline'in. Güzeldi de bu böyle bir kalem mini almıştım. Onun yanında deneme boyu olarak gelmişti. Bu bitti. Şu en sevdiğim ruj. Neydi bu? Yine Maybelline miydi? L'Oreal ya da Maybelline olması lazım. Bundan bir tane daha alacağım ama daha böyle bordomsu bir tonu. Bu böyle dudağımın rengindeydi ama ilk defa rujum bitti <laughs> arkadaşlar. Ondan sonra bir de şöyle bir yine maskara, rimel artık ne diyorsanız ondan vardı. O da bitti. Giyinme odası şu an toplu <laughs> ama bugün ya da yarın artık bilmiyorum. Halim kaldı mı ne olduğunu bilmiyorum. Diyorum ya tozlar bile kaldı. Şey yapacağım. Kışlıkları kaldıracağım artık. Yavaş yavaş böyle mevsimlikler zaten vardı. Yazlıkları çıkartacağım çünkü lazım oluyor ve uğraştırıyor beni. Ay sesim gitti. O kadar yorgunum ki anlatamam. Hiç bu kadar yorulmamıştım. Ama diyorum ya Nilhan'ın odası çok yordu. Orası tertemiz oldu. Yatak odası zaten genellikle toplu oluyor arkadaşlar. Salon da aynı şekilde. Mutfak dün akşam yemeğinden sonra dağınıklıydı. Akşam yemeğinden sonra onu Hakan sağ olsun topladı. Ben de çamaşır odasını hale yola soktum. Burayı böyle yatağın örtüsünü falan yaymadım. Zaten onları da yıkamıştım. Sadece yerini süpürdüm, sildim. Odası da şimdi dediğim gibi şimdilik toplu. Bu akşam ya da yarın buraya da gireceğim artık. Kışlıklar girecek dolabın içine. Yazlıklar buraya gelecek. Tam bir çöplüktü. Buradan zor çıktım. Bu kadar bu hale getirebildim. Daha detaya inersem diğer işlerime bakamayacaktım. O yüzden bazı çöplerini attım. 2 poşet çöp çıkarttım buradan. Yine de iyi iş başardım diyorum. Burayı da şimdi havalandırıyorum. Cam balkonun da camını açtım. O şekilde. Bu oda şükür bu hale döndü. Dün ütülerimi falan bitirdim ama yine çamaşırlar var. Şurada hatta köşedekiler daha asılacak. Onlar bayağı ıslaktı. Diğerlerini astım, kurumasını bekliyorum. Şurada da ütülediklerim var. Onlar da işte kışlıklar kalkarken yerine yerleşecek. Bu odada sadece şu iki şey kaldı. Onun dışında hiçbir şey bırakmadım. Her yer tertemiz oldu. Kolileri falan da gönderdim bugün Hakan'la. O da bitti yani. Bu oda da mükemmel oldu. Bu oda en iyi oda şu an. Ay, amma oynattım. Şöyle göstereyim. Buranın da sadece tozları kaldı. Tozlarını alacağım. Şu an ikindi güneşi alıyor diyebilirim. Çünkü ikindi saatini geçtik hatta belki de. Böyle bu taraflar acayip sıcak. Şimdi bir mutfakta tezgahın üstü kaldı. Pilav falan yapacağım. Şu köşede de şöyle çöplerim var. Şimdi şunları da atacağım çöpe. Ondan sonra artık oturacağım herhalde. Dediğim gibi toz işini de yarına bırakırım. Ya da akşam diyorum ya vaktim olursa ya kıyafetleri ayarlarım ya da tozları yaparım.